Evet, yaz aylarına yaklaşırken evet bölgesel incelme, sıkılaşma soruları gittikçe artıyor. G beş hakkında sorular çok. Sadece bir kısmını şu anda cevaplayacağız. Basen bölgesinde G beş uygulamasını. Basen bölgesinde G beş uygulaması seans başına otuz dakika yapılan bir işlemdir. G beş bildiğiniz gibi yağ parçalayarak, kan dolaşımını hızlandırarak, vücudun metabolizmasını hızlandırarak yapılan bir masaj işlemidir. Masaj makineyle yapılan bir masajdır. Onun için kuvvetli bir masajdır ve de yağları parçalayabilme, yani bölgesel incelme özelliği vardır. Selülit görüntüsünü gidermekte G beş ilk seçenektir. Bu selülit görüntüsü ciltte sıkılaşma olurken ciltte incelmede, yani basenlerde incelmede olmaktadır. Kaç seans yapılır diye çok soruluyor. En az üç dört seans yaptırmanız gerekir etkisini görebilmeniz için. Ama on seans yapılmasını öneriyoruz her zaman. Ee, seanslar haftada iki yapılabilir. En az haftada bir yapılmalıdır. Böylece en sağlıklısı olur. Ee, daha fazla sorular için, ücretsiz ön görüşme için Ata Estetik'i arayın. Görüşürüz efendim.